MyCryptoRadio Haber.
Dev şirketler N F T ve Metaverse evrenine hızla adapte olmaya çalışıyor. Birçok büyük şirket bu alanda var olabilmek için ticari marka başvurusunda bulunuyor. Dünya çapında bir kredi kartı ve turizm şirketi olan American Express de bunların arasına katıldı. Şirket A B D Patent ve Ticari Marka Kurumu'na N F T ve Metaverse kategorisinde yedi ticari marka başvurusu yaptı. H S B C Metaverse Coin Sand'in arkasındaki The Sandbox'la ortaklık yoluyla Metaverse'e giren en son kurumsal dev şirket oldu. The Sandbox tarafından çarşamba günü yayınlanan bir blog gönderisine göre İngiliz Bankası Metaverse girişiminin Metaverse'ünde bir arsa aldı. Bu arsanın spor, e-spor, oyun ve finans uzmanlarını eğlendirmek için geliştirilecek bir alan olduğu belirtiliyor. Bir bilgisayar korsanı DeFi borç verme protokolü uygulamaları Agave ve Hundred Finance'a saldırdıktan sonra on bir milyon değerinde kripto para birimi çaldı. Agave'nin token'ı Agave saldırının ardından yüzde yirminin üzerinde düşüş yaşadı. Hundred Finance token'ı H N D ise saldırının açıklanmasından hemen sonra yüzde ona varan bir düşüş kaydetti. Meta C E O'su Mark Zuckerberg, N F T'leri yakın zaman içerisinde Instagram'a entegre etmeye çalıştıklarını söyledi. Daha önce de Instagram'daki yetkililer, kullanıcıların profillerinde N F T'leri görüntülemesine izin verecek bir entegrasyon ve N F T'leri mintleyebilecekleri bir prototip üzerinde çalıştıklarını belirtmişti. iki bin yirmi bir yılında iki yüz elli milyondan fazla kullanıcı katıldığı belirtilen Instagram'ın aktif kullanıcı sayısı bir buçuk milyar kişi olarak tahmin ediliyor. Metaverse projesi Bloktopia, Rusya ve Ukrayna arasında devam eden savaş sonucunda Rus vatandaşlarının platformunu kullanmasını geçici olarak engelleme kararı aldı. Önde gelen Metaverse projesi Bloktopia'nın aldığı bu karar eleştirileri beraberinde getirdi. Projenin blok zinciri teknolojisinin temelini oluşturan ademi merkeziyetçiliği tamamen görmezden gelerek engelleyici bir duruş sergilemesi eleştirildi. Varlık yönetim şirketi Galaxy Digital'ın kurucusu ve C E O'su Mike Novogratz, A B D medyasından Bloomberg T V'de katıldığı yayında Bitcoin'in beş yıl içinde beş yüz bin dolara gitmesini beklediğini söyledi. Bu yılın durgun geçeceğini düşündüğünü belirten Novogratz, insanların artık geleneksel dünya düzenine inanmadığını ve değişiklik istediğini dile getirdi. CryptoRank'in verilerine göre Bitcoin ve Ethereum'un son birkaç ay içindeki işlem ücretleri yüzde doksanlık düşüş yaşadı. on beş Mart'ta atılan bir tweet'e göre Ethereum'un işlem ücretinin sekiz nokta yirmi dolar olduğu görülüyor. Bitcoin'deki işlem ücreti ise bir nokta elli altı dolar. Bitcoin ve Ethereum işlem ücretlerinde son ayların en düşük seviyeleri görüldükçe bu ağlar kullanıcılar için daha uygun fiyatlı hale geliyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi B L D dört nokta sıfır Dijital Dönüşüm Programı kapsamında gençler için Metaverse'ten oyun geliştirmeye kadar yirmi iki farklı üst düzey eğitim düzenleyecek. Projeyle Metaverse başta olmak üzere yazılım, oyun, V R, A R, I O T ve robotik kodlama alanlarında dünya pazarındaki payının da artırılması planlanıyor. Başvurularsa üç Nisan tarihine kadar alınacak. Kripto varlık platformu Rain, Türkiye'nin önde gelen spor kulüplerinden Beşiktaş'la sponsorluk anlaşması imzaladı. Yaklaşık on dört milyon euroluk anlaşma kapsamında Rain, iki yıl boyunca Beşiktaş'ın forma göğüs kısmında yer alacak. Geçtiğimiz hafta Güney Kore'de yapılan seçimleri kazanan kripto para dostu yeni başkan Yoon Suk Yeol, ülkeyi kripto para merkezi haline dönüştürme sözü vermişti. Bu bağlamda Yoon, kripto para ticaretinden yılda kırk bin dolardan az gelir elde eden yatırımcıların vergi ödemekten muaf tutulacağını açıkladı. Mayıs ayında resmen göreve başlayacak olan Yoon Suk Yeol, seçimi kazanmasını Güney Kore halkının büyük zaferi olarak niteledi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on dört lira altmış beş kuruştan alıcı bulurken euro ise on altı lira on beş kuruş seviyelerinde. Gram altın dokuz yüz bir lira, çeyrek altın bin dört yüz kırk dokuz lira, yarım altın iki bin sekiz yüz doksan sekiz lira, tam altın beş bin yedi yüz doksan sekiz lira, gümüşün gramı on bir lira altmış bir kuruş, Brent petrol doksan sekiz dolar yetmiş sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.